Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün öğrendiklerini düşünmekten ve paylaşmaktan başka bir şeyin peşinde olmayan bir insanın hayatına dair 3 bilginin anıları ve değerlendirmeleriyle beraberiz. Kitabımızın adı Bir Hayat Üç Bakış, Cemalettin Afgani, yazanlar Muhammed Abduh, Rızaeddin Bin Fahreddin, Abdülkadir Mağribi. Hayatını büyük çalkantıların ortasında ve ülkeden ülkeye savrularak geçiren, öğrendiklerini düşünmekten ve paylaşmaktan başka bir şeyin peşinde olmayan bir insanın hayatına dair üç bilginin anıları ve değerlendirmeleriyle beraberiz. Fikirlerinden ve yapmaya çalıştığı aydınlanma temrinlerinden çok daha fazla tartışmaları konuşulan bir isim Cemalettin Afgani. Biz daha çok Mehmet Akif Ersoy üzerinden tanırız onu. Yenilikçidir, zamanına göre farklı fikirleri vardır. Olup biten birçok hatalı tutuma karşı oldukça sert tavırları vardır. Karşılaştığı zorluklar ne olursa olsun teslim olmak yerine mücadele etmeyi tercih etmiştir. Kovulur, sürgüne gönderilir, geri çağrılır, tekrar kovulur ama söylediklerinden ve söyleyeceklerinden vazgeçmez. Bu yüzden sık sık savrulur. O kadar ki İslam dünyasının güçlerinden umudu kesince bir yenileşmenin gerçekleşebileceği umudu ile Mason locasına kaydolur ama orada da aradığını değeri bulamayınca oradan da ayrılır. Velhasıl Cemalettin Afgani deyince onu bir biçim ve kalıba koymanın imkansızlığı karşımıza çıkar. Onunla ilgili yapılan bütün değerlendirmelerin arasında çok ciddi uçurumlar vardır. Doğrusu objektif bir değerlendirmeye ulaşmak neredeyse imkansızdır. Bu durumu anlamak için tarihin derinliklerine biraz bakmalıyız. Bugün çok değer verdiğimiz isimlere bakalım. Mevlana, Hacı Bektaş-ı Veli, Yunus Emre, İbn-i Haldun, Gazali, Muhyiddin Arabi, İbn-i Sina. Biraz dikkatli bakarsak hepsi de yaşadıkları dönemde tabiri caizse topa tutulmuş insanlar. Haklarında söylenmedik iftira ve başlarına konulmamış mükafat yok. Belki olup bitenlere şöyle bakmak gerekiyor. Toplumun önüne düşen insanların gerek yaşadıkları dönemlerde gerekse sonraki dönemlerde doğru dürüst anlaşılamama problemiyle karşı karşıya oldukları aşikar bir gerçek. Cemalettin Afgani'nin öğrencisi Muhammed Abduh, Afgani'nin üzerine derin izler bıraktığı Rızaeddin Bin Fahreddin ve Cemalettin Afgani'yi düşünce dünyasının merkezine yerleştiren Abdülkadir Mağribi'nin ayrı ayrı değerlendirmeleriyle Afgani ve fikirleri, yaşadığı problemler ve zihni gelişim sürecinin sancıları ayrıntıları ile dile getirilmiş. Esasen yazılanlar her ne kadar onun kişiliği ve yaşadıklarına odaklansa da döneme ait çok fazla tespiti de dile getiriyor. Cemalettin Afgani'nin dönemin şartları içerisinde geliştirdiği fikir ve söylemlerin zamanın dünyasına ciddi bir yankı uyandırdığını biliyoruz. Ancak toplumun belli bir kesiminin sempatisini kazanırken belli bir kesimin de tepkisini çekiyor. Önemsediği, benimsediği fikirleri nedeniyle şiddetli bir dille eleştirilmiş ve tepki uyandırmış. Hatta İran'a gidip gelmesi nedeniyle de zaman zaman gizli Şia propagandası yaptığı iddiaları ile yüzleşmek zorunda kalmıştır. İran'daki son Türk İmparatorluğu olarak nitelenebilecek Kaçarların Sultanı Nasruddin Şah ile zaman zaman İran'ın modernizasyonu nedeniyle buluşmuş ama bunlar da uzun soluklu olamamıştır. Çünkü bütün fikirlerinin temel dayanağı halkın yönetime katılmasının bir şekilde sağlanmasıdır. Oysa o günde en az bugünkü kadar kulağa hoş gelse de yönetim kademelerinin hoşuna gitmeyecek bu tavır nedeniyle kovulmalarının ardı arkası kesilmemiş. Kitaptan anlamını hiç yitirmeyecek bir enteresan örnek ile bu akşamı tamamlayalım. Matbaanın gelmesiyle işsiz kalacakları korkusuna kapılan istinsah erbabının, yani yazıcıların o dönemdeki söylemleri şöyleydi: Yemin olsun ki Kur'an-ı Kerim'i matbaalarda basıp ona hürmetsizlik edenler. Bu suçlama ile beraber din alimleri Kur'an'ın matbaada basımı hakkında hırgür çıkardılar ve halkı galeyana getirip matbaaları talan ettirdiler. Harfler maksadının dışına çıkartılıp karanlığa terk edildiler. Ya bugün? Bugün ise Kur'an'ı bastırmak için diyerek vakıflar, şahıslar yardım topluyorlar ve din adamları buna büyük hizmet olarak bakıyor ve kendileri de bunun için çaba sarf ediyorlar. Hürmet görüyorlar ve Kur'an'ın hizmetkarı sayılıyorlar. Aslında yakın tarihin tartışılan konuları, isimler ve olaylar, sorunlar hakkında soğukkanlı değerlendirmelere ihtiyacımız olduğu çok açık. Dün büyük tepkilerle karşıladığımız birçok şeyi bugün önemli bir gelişme işareti olarak sunabiliyoruz. Belki olayları şu gözle değerlendirmek daha doğru olur. Kur'an, Allah'ın korumasında olduğu için değişmez bir kitaptır ama onu anlamaya yardımcı olan bütün nesneler, kitaplar, sözler hata ile beraber olabilir. Bunu kabullenmek ve fikirleri, yazıları, kitapları, tezleri, antetezleri bu bakış açısıyla değerlendirmek. Herkesi huzura kavuşturacak bir yol olabilir bu.
Mutlak olan ile ona hizmet edenleri ayırmak ve kusurları da kabullenmek ve değerlendirmelerimizi ona göre yapmak zorundayız. Değerli okurlar, sizlerden sayfamıza abone olunması konusunda katkı beklediğimizi yeniden hatırlatmak istiyorum. Katkılarınız için şimdiden teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Yeniden aynı saatte buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.